Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bol soslu, bol meyveli bir ıslak kek hazırlayacağız. Yapımı sadece 10 dakika ve pişirmesi, yemesi yarım saati geçmeyecek bir kek tarifi. Mutlaka deneyin. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Tarifimiz için 2 tane yumurta, 1 çay bardağı toz şeker karıştırma kabında alınarak mikserin yüksek devirinde çırpılır. 2 katı hacmine ulaşana kadar bu işlemi sürdürelim. Yaklaşık 5-6 dakika. Bu iki malzeme gördüğünüz gibi krema kıvamına geldikten sonra çırpma işlemini bırakabilirsiniz. Ardından sıvı malzemelerini ekleyeceğiz. 1 çay bardağı oda sıcaklığındaki sütümü ekliyorum. Bu arada yumurtaların da oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu tarifi hazırlarken kullandığım ölçüdeki çay bardakları hep aynı çay bardağı ölçüsüyle devam ediyorum. Unu, şekeri, yağı ve sütü aynı çay bardağıyla kullandım. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum tepeli bir şekilde. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyayı ekliyorum. 2 çay bardağı un ekliyorum. Unun miktarı yumurtanızın gramajına göre, büyüklüğüne göre 1-2 yemek kaşığı oynama yapabilir. Kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ben tam 2 çay bardağı kullandım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tart kalıbımın içerisine alacağım. Kıvamı bu şekilde. İçerisinde hiçbir topaklanma kalmasın. Sıvı yağ ile yağlamış olduğum kalıbın içerisine alıyorum. Fırınımı 180 derece ayarına getiriyorum. Ve yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Pişirme süresi fırınıza göre değişiklik gösterebilir. Kekimiz çok kalın bir kek olmayacağı için çok çabuk pişebilir. 20 dakika sonunda kürdan testi yaparak piştiyse fırından alabilirsiniz. Kek pişerken sosunu hazırlıyoruz. Yine aynı çay bardağıyla 2 çay bardağı süt ekliyorum. Cezvemin içerisine ya da sos tenceresinin içerisine. Bir tepeli yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğim. Parlaklık vermesi ve içerisindeki malzemelerin güzelce çözünebilmesi için şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledikten sonra ocağa alacağım. Kaynatmadan sadece içerisindeki malzemelerin erimesini sağlayalım. Birbiriyle homojen bir şekilde karışmasını sağlayalım. Kekim pişti. Yumuşacık pamuk gibi olmuş. Şöyle görebilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra uygun bir servis tabağının içerisine ters çevireceğim.
Şöyle görebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde çıktı. Üzerine de ılık olan sosu dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde kenarlarına, ortasına hiç kuru yer gelmeyecek şekilde dökelim. Bu arada ben kalıbı sadece sıvı yağla yağladım. Eğer kalıbınıza güvenmiyorsanız ya da yapışmıyor diyorsanız tereyağı ya da işte katı yağ ile yağladıktan sonra unlamanızı tavsiye ederim. Zaten kek hemen sosu çekecektir. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben muz ve çilek yardımıyla pastamı süsledim. Islak kekimi süsledim. Daha önce ortası çukur yaptığımda içerisine sos hazırlamıştım. Tart pasta hazırladım. Onun linkini de açıklama kısmına eklerim. Bakmak isteyenler olursa, yapmak isteyenler olursa diye. Bu kez kremasız olarak hazırladım. Orta kısmını bol meyveyle doldurdum. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Biz gerçekten çok beğendik. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak bizden tam not aldı. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca videolarım hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Şöyle son dokunuşları yapacağım. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Dilediğiniz ürünlerle süsleyebilirsiniz. Hemen servis edebilirsiniz. Dediğim gibi sosunu çok çabuk bir şekilde çekiyor. Pişirmesi yapması sadece yarım saatinizi alacak kadar da basit bir ıslak kek tarifi. Çayın yanına çok yakışacak. Malzemeleriniz varsa mutlaka deneyin. Şöyle yakından da göstereyim sizlere kekin dokusunu ve ıslaklığını görebilmeniz için. Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Şöyle kekin yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Kanalıma abone olmayanlar bu videodan sonra eğer kanalıma abone olmak isterseniz sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarsanız videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük videomuzun, tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek hoşça kalın.